Arkadaşlar kolay gelsin, iyi çalışmalar. Tesisimizi havalandırma, sulama sistemi, ışıklandırma vesaire vesaire hepsini anlattık. Fakat arkadaşlar diyor ki biz bunu nasıl çalıştıracağız? Nasıl otomasyon haline getireceğiz? En basiti bu. Şimdi otomasyon olarak bir sürü seçenek var tabii ki ama biz genelde kullandığımız sistem analog çalışan, dışarıdaki oksitlenme, içerideki neme karşı dayanıklı olan zaman flaşörü ya da zaman saati kullanıyoruz biz. 220 ile çalışıyor. Ayarlaması biraz ilk başta zor ama alışınca gayet kolay. Şu an elimde görseli yok. Keşke olsaydı size canlı görselini gösterseydim. Tense marka zaman flaşörü ya da zaman saati diye geçiyor. Piyasada 100 lira civarında yanlış hatırlamıyorsam Tense marka zaman flaşörü ya da zaman saati. Biz bunlarla çalışıyoruz. Bir tane havalandırma sistemine, bir tane su motoruna, bir tane ışıklandırma sistemine bağlamak şartıyla 3 tane zaman flaşörümüz lazım. Bunların bağlantısını yaptıktan, ayarlarını yaptıktan sonra zaten hiçbir şekilde müdahale etmenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Direkt sistem otomatik olarak çalışıyor. Bu arada su motoruyla alakalı anlatacaklarımız var. Şimdi kullanacağımız fıskiye sayısına göre su motorunun gücü de artması lazım. Aşağı yukarı yani biz bunu Netafim'in sisleme nozuluyla hesap edersek bir beygirlik motorda 125-150 civarında nozul çalıştırabilirsiniz. Tabi bunlar motorun kalitesine göre de değişiyor. Atma mesafesine de göre değişiyor. Afaki konuşuyorum. Yarım beygirlik bir su motorunda ise aşağı yukarı bir 25-30 tane civarında nozul çalıştırabilirsiniz. Bir de 0.75 var. Onda da yanlış hatırlamıyorsam 60-70 tane civarında çok rahat çalışıyor. Tabi bu motorun markasına ve dediğim gibi maksimum yükseklik yazıyor orada. Atış mesafesine göre değişiyor arkadaşlar. Daha detaylı bir bilgi için telefon açıp bilgi alabilirsiniz. Onun dışında hasılla alakalı, tesis kurulumuyla alakalı anlatacak çok şeyim kalmadı. Geri kalan çoğu şeyler sizde. Ha burada kaçırmış olduğumuz ince detaylar vardır. Teknik mevzular vardır. İşte ölçüler vardır. Santimlik, milimlik ölçüler. Onları da artık yorumların altına yazarsanız bir sonraki videoda açıklama olarak güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım elimizden geldiği kadarıyla.
Ben şöyle yine bir düşünüyorum. Anlatacağım. Hani es geçtiğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Eğer varsa ki bizim aklımızdan geçen unuttuğumuz bir şey varsa hatırlatırsanız sevinirim. Arkadaşlar bu hasılı mutlaka yapın, mutlaka kullanın. Ve yaptığınız tesislerde lütfen rica ediyorum, ziyaretinize gelen, gelmek isteyen arkadaşlar da gösterin ki herkes faydalansın, herkes görsün. Yani ben bunu yaptım, kimseye göstermem diye lütfen buradan arkadaşlara sesleniyorum. Çok etik olmadığına inanıyorum bu işlerin. Yani paylaşmak her zaman güzeldir. Çünkü dediğim gibi biz bu yem hayvancılık için çok önemli. Herkesin faydalanması lazım. Hep bana hep bana demeyelim. Biraz da diğer insanları düşünmek lazım. Herkes görsün, herkes faydalansın. Bununla alakalı dediğim gibi daha önceki videolarımda söyledim. Milli Hasıl grubumuz var. Bu grubumuza da üye olursanız ve paylaşım yaparsanız herkesin görmesi için çok sevinirim, çok memnun olurum. Ankara'dan saygılar ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Allah'a emanet olun.